Selam canım. Adli işlemler başlatıldı yalnız, biliyorsun değil mi? Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin. Yalnız benim gözlerim yeşil gerizekalı. Kira veriyor musun? Ay kira ne? Ya Shakira gibi bir şey galiba, anlamadım. Arda Kural'ı sever misin? En son izlediğin filmi veya dizisi? Ay Arda Kural'a bayılırım. En son Titan'ı izledim. Mükemmeldi gerçekten. En son hangi kitabı okudun? Hmm, şeyi okudum. Sait Faik'in Abası Yanık. Hadi atla bir yerlere gidelim tatlı kız. Yalnız benim atım yok ki. Tipine sokayım. Seni görünce her gün aynaya bakıp şükür ediyorum. Çocuğum olsan cebine eroin koyarım, seni polise şikayet ederim. Karadır kaşı ferman yazdırır, sendeki bu kalça imam azdırır. Ya Allah belanızı versin be!